Merhabalar, ben kimya öğretmeni Serkan Uğurlu. Meslekte yirmi birinci yıla girdim. Mesleğimde ilk dört yıl dershanecilik, üniversite hazırlık gruplarıyla başladım ve devam ettim. Sonrasında özel okulculukla devam ettim. İstanbul'un seçkin özel okullarında görev yaptım. Yapmaktayım halen. Fen liselerinde özel derece gruplarıyla çalıştım. Kimya dersini seçmemin en büyük sebeplerinden biri şudur. Kimya hayatla içli dışlı bir derstir. Direkt görsel ve hayatın içinde olağan akışında olan birçok değişim, dönüşümle ilgilenir. Bu anlamda kimyanın çocuklara sağladığı katkı ve genel düzeyi arttırıcı etkisinden dolayı kimya dersinin faydalı ve verimli olacağını düşünüyorum. Kimya dersi ciddi bilimsel içerikli bir ders ama aynı zamanda uygulamalı bir ders. Çok güzel eğlenceli deneyler yaptık öğrencilerimizle, güzel anılar geçirdik. Bunlar hayatımda kalıcı etkiler yarattı. Öğrenciler kimya dersi sınavlarına çok ciddi bir şekilde öncelikli olarak derslerini çok iyi takip ederek, sonrasında tekrarlar yaparak ve ekstra soru çözümleriyle destekleyerek devam etmeleri gerekiyor. Bu anlamda da bol soru ve bol soru bankası farklı yayınları çözmelerinde fayda var ve bu şekilde üniversite sürecini daha iyi bir şekilde verimli halde geçirmiş olacaklar. Y K S ve L Y S tarzı sınavlara hazırlanan öğrencilerin verimli ve etkili sonuçlar alabilmesi için günümüz materyallerine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Örneğin videolu anlatımlar, soru çözümleri, online ders siteleri ve DersimiX gibi online sitelerden destek almaları çok faydalı olur. Aynı zamanda tecrübeli ve etkili öğretmenlerle çalışmaları da tabii ki onları güzel sonuçlara ulaştıracaktır. Ben de tecrübelerimi aktarmak için öğrencilerime Dersimix'teyim ve dolayısıyla öğrenciler bu tecrübelerden istifade etmeleri gerekiyor. Neden beni seçmeliler? Çok iyi bir takip sistemim vardır. Öğrencilere ödevlendirme yaparım ve ekstra yayınlar, ekstra çözmeleri gereken sorular ve kısa yöntemler göstermiş olurum. Pratik çözümlerle etkili ve verimli bir şekilde sonuca ulaştırmaya çalışırım. Bu anlamda beni seçerlerse çok daha etkili ve verimli olacaklar ve tecrübelerimden istifade edeceklerini düşünüyorum. Online dersin ne kadar etkili ve önemli olduğunu pandemiyle birlikte öğrencilerimiz görmüş oldular. Online dersleri çok daha etkili ve verimli kullanabildiğimiz ölçüde onların da başarılı olabileceklerine kesinlikle inanmalarını istiyorum. Dilerseniz kimyada o formüllerden size pratik bir çözüm göstereyim. Öğrencilerimizin korkulu rüyası gazlar konusunda gaz kanunlarıyla ilgili ideal gaz denklemimiz vardır. Bu kısaca paran varsa ne rahat şeklinde kodladığımız bir formüldür. Buradaki P bize basıncı ifade eder. Basıncın birimi A T M, atmosfer olacaktır. V ise hacimdir. Hacimin birimi litre olacaktır.
N mol sayısıdır. Ee, bunu da kullanıyoruz kütleden mole ya da tanecikten ya da hacimden mole. Birimi mol olacaktır. R gaz sabitimizdir. Buradaki eşitlikten gaz sabitinin birimini az sonra çekeceğiz. T de mutlak sıcaklık, yani Kelvin cinsinden sıcaklıktır diyebiliyoruz. Santigrat dereceden Kelvin'e geçebiliyoruz. Burada gazlar arasındaki ilişkiyi görebiliyoruz. Basınç arttıkça örneğin diğer eşitlikler sabit olduğu sürece hacim azalır. Basınç hacim ters orantılıdır. Ya da hacimi sabit tutarsak basınç arttıkça mol sayısı miktar artar ya da miktar arttıkça basınç artar. Ya da örneğin hacmi, molü ve gaz sabiti zaten sabit değerdir. Mutlak sıcaklık arttıkça gazların yüzeye uyguladığı kuvvet, basınç artacaktır. Bu eşitlikten bütün gaz yasalarını çıkarabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Bu formülle ilgili kısa çözümden sonra sizlere bütün derslerinizde başarılar diliyorum. Yeni DersimiX derslerinde görüşmek üzere diyorum.